Dünya şehri İstanbul'da asil geçmişten aydınlık geleceğe, akademik alanda yeni bir medeniyet yürüyüşü başladığında takvimler Nisan iki bin onu gösteriyordu. İyi şeyler olacağını biliyor, hissediyor ve yaşıyorduk. Çünkü arkamızda yüz elli yıllık Halkalı Ziraat Mektebi tecrübesiyle bu okuldan mezun istiklal şairimiz Mehmet Akif'in verdiği ilham vardı. yetmiş yıllık ilim yayma birikimi ve hocaların hocası Sabahattin Zaim'in güzel insan modeli vardı. Bu yüzden iyi bir eğitim sözü dedik. Başarıyı bursla ödüllendirdik. Geleceğimize emanet edeceğimiz öncülerin en iyi şekilde yetişmesi için yola çıktık. Tohum saçtık, bitmezse toprak utansın dedik. Yeşerdi, filiz verdi, olgunlaştı, meyve verdi. Birdik, bin olduk, on binleri aştık. Tarihimizden, medeniyetimizden aldığımız ilhamla, özgüvenle. İzü, kader gayrete aşıktır diyenlerin hikayesidir. Şimdi sıra sende. Bu uzun soluklu yolculuğa senin de katılmanı istiyoruz. Biz kısa zamanda hedeflerimize ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Seni de bu mutluluğa ortak etmek istiyoruz. Sendeki cevheri birlikte keşfedip geleceğe beraber yürüyeceğiz. Nasıl mı? Kadim köklerimizdeki zengin ilim, sanat, irfan ve hikmetin izinde, yaşadığımız dünyanın ve çağın bilgi birikimi ışığında inşa edilen eğitim sistemimizle, yurt dışı eğitim imkanları ve ikili uluslararası anlaşmalarla, Erasmus öğrenci değişim programlarıyla ihtisas programları, projeler, yerli ve yabancı, alanında yetkin akademisyenlerle, laboratuvar, atölyeler, sosyal aktiviteler ve sosyal sorumluluk projeleriyle, hayatın içinde kendi inisiyatifinle aktif yer alacağın kulüp etkinlikleri ve uluslararası firmalarda staj imkanlarıyla. Emin adımlarla istikbale doğru yürüyor, hatta koşuyoruz. altı yüz otuz bin metrekarelik ödüllü yeşil kampüsümüzdeki fakülte binalarımız ve geniş özel dersliklerimizde bilgi üretiyor ve bir takım ruhu içinde ülkemize, medeniyet coğrafyamıza ve dünyaya değer katıyoruz. İstanbul'un en büyük kütüphanesiyle dünyadaki tüm bilgi kaynaklarına ulaşman için iyi bir araştırma altyapısı ve akademik iklim senin için oluşturuldu. Geniş yemekhane ve kafeler sosyal alanlarıyla birlikte. Stadyumumuz, açık kapalı tenis alanlarımız, golf sahalarımız, kapalı spor alanlarımız, heyecanlı müsabakalarımız ve ipi göğüslerken yüzümüzdeki haklı gurur.
Doğru ve güçlü adımlarla her branşta sürekli yükseldik. Hep heyecanımızı koruyarak. Avrupa'dan Asya'ya, Amerika'dan Uzak Doğu'ya doksan üç farklı ülkeden gelen arkadaşlarınla buluşacak, dünyanın farklı renklerini, kültürlerini bu kampüste tanıyacak, yepyeni ufuklara yelken açacaksın. Dünyayı kısa sürede daha yakından tanıma fırsatın olacak. Ve evet, dünyayı seninle birlikte değiştireceğiz. Emeği akıl ve gönülle buluşturduk. Hem akıl hem alın teri dökerek. Teknoparkımızı kurduk. Sanayi Üniversite İşbirliği için tüm adımlar atıldı. Senin hayata daha iyi ve daha hızlı hazırlanman, ülkene ve dünyaya daha çok katma değer üretmen için. Mezun olduktan sonra ne yapacağım der gibisin. Biliyor musun? Lisans mezunlarımızın iş bulma oranı yüzde seksenlerin üzerinde. Lisans üstünde istihdam oranı yüzde yüze yakın. Ayrıca yüksek lisans ve doktora için de yerin hazır. Lisanstaki otuz altı program yanında yüze yaklaşan yüksek lisans ve doktora programlarımızdaki araştırma iklimiyle buluşacaksın. Hem de geniş burs imkanlarıyla. Medeniyetler Beşiği İstanbul'da şehrin merkezinde tarih ve doğayla bütünleşmiş geniş bir yeşil kampüs içindeki konuk evlerinin konforunu yaşayacaksın. Yoğun trafikten ve gürültüden uzak, kuş cıvıltıları arasında yürüyerek derslere, seminerlere katılabilecek ve iyi bir eğitim alacaksın. Büyüyoruz ve hedefe varan mızrak olmak için özgüven içinde, medeniyet değerlerimizle ve bilimin ışığında istikbale yürüyoruz. Senin bilim yanında sanat ve spor ile iç içe yetişmeni de önemsiyoruz. Bu yıl müzik öğretmenliği ve görsel iletişim tasarımı bölümlerimizde öğrenci kabulüne başladık. Şimdi sıra sende. Basamakları emin adımlarla çıkıyoruz. Yoksa dünyanın en seçkin iki yüz üniversitesi arasına girebilir miydik? iki bin yirmi bir yılında dünyanın en önemli uluslararası derecelendirme kuruluşlarından biri olan Times Higher Education'ın yoksulluğun sonlandırılması ve sorumlu üretim ve tüketim kategorisindeki araştırma ve çalışmalarımızla dünyanın en iyi iki yüz üniversitesi arasında yer aldık. Green Matrix'te Avrupa ve Asya sıralamasında ilk iki yüz üniversite arasında yer aldık. Cambridge I F A'de iki bin yirmide iyi yönetişim, sürdürülebilirlik ve yeşil kampüs, iki bin yirmi birde de yüksek öğretimde sosyal sorumluluk kategorilerinde dünyanın en iyi üniversitesi seçildik. Heyecanla, umutla ama ayaklarımız yere sağlam basarak istikbale yürüyoruz.
Büyük İzü ailesinin seçkin hocaları da ulusal ve uluslararası düzeyde saygın ödüllere layık görüldü. Sadece hocalarımız mı? Öğrencilerimiz de önemli uluslararası başarılara imza attılar. Teoriyi pratiğe aktardık, toplumsal ve küresel sorunlara çözüm ürettik, projelerimiz destek aldı. İzü birikimi yayınlara dönüştü. Hocalarımızın değerli çalışmaları kitaplarda ve uluslararası hakemli dergilerde yayınlanıyor. Toplam kalite ve kurumsal akreditasyon stratejimizle eğitim programlarımızı aldığımız akreditasyonlarla güçlendirdik. Yeteneğini keşfetmen, istikbale özgüven içinde yürümen ve mesleğinin en iyisi olarak yetişmen için ilim ve zarafet üssü İzü'ye seni de bekliyoruz. Birlikte başaracağız. İzü, iyi bir eğitim sözü.